Yöresel lezzetlerin dijitalleşme projemiz kapsamında şu anda Sivas'ın için meşhur olan Sivas Katmeri'nin yapımı için Fatih Ustam'ın yanındayız. Fatih Ustam bize Sivas Katmeri'nin detaylarını, tarifini verecek. E, Sivas Katmeri e, uzun zamandan beri e, tüketilen, özellikle Sivas kahvaltılarına, esnaf kahvaltılarına çok fazla tüketilen Sivaslar için vazgeçilmez bir lezzet. Bu lezzet, lezzet hakkında Fatih Ustam bize biraz detaylı bilgi verecek.
Tabii. İlkin bunun yoğruluşunu anlatalım. Ortalama bir litre kadar bir su veriyoruz. otuz beş gram kadar bir tuz veriyoruz. Ee, biraz sert yoğuruyoruz ve maya katmıyoruz.
Tamam.
Onun özelliği o. Ekstra bir tane bir paket e, yağ kullanıyoruz. Dinlenmemesi lazım bu hamurun. Ki kat kat olması lazım bunun.
Kullandığımız yağ margarin.
Şöyle de bir taraftan gösterelim. Evet.
Yağ olarak margarin kullanıyoruz.
Tabii margarin kullanıyoruz yağ olarak. Ya, tabii tereyağı da kullanmak isteyenler kullanabilir. Ama biz genelde margarin kullandığımız için e, bir kilo iki yüz grama yakın falan hamurumuz oluyor. Onu ikiye bölüyoruz altı yüzer gramdan. Bir tanesini böyle koyup diğerini de onun üstüne kapatıyoruz. Bu şekil. Ve yağ hamurun içinde bu şekil. Elinde merdane olmak isteyen. Yağımızı böyle eziyoruz. Ve açma yapıyoruz şimdi. Bunu ne kadar kat kat yaparsanız o kadar iyidir. Bir paketten ortalama altı tane çıkıyor. Evet, böyle kat kat devam ediyoruz.
Ve dinlendirmeye bırakıyoruz. Bir beş dakika ortalama bir dinlenmesi lazım.
Beş tane var. Sen o sana şeyler takıl.
Altı eşit parçaya kesiyoruz. Hamurumuz dinlendikten sonra açıyoruz. Kare bir şekilde yumurta sürüyoruz. Her tarafını eşit bir şekilde yumurtalamak lazım. Ve jilet veya falçata aracıyla böyle çiziyoruz katmerimizi. Yine bunun bir beş altı dakika bir pişme süresi var. Bunda alev fazla olmayacak. Kısık alevde pişecek. Ateşi fazla görmeyecek. Pidenin tersine olacak bu da. Ne kadar kısık alevde olursa o kadar kabarma yapar.